Allah al.
Süper.
Bravo.
Ay canım.
Abi pes.
Oh.
Pes gene pes.
Oh oh
Yani
İşte.
maşallah.
pes gene çok.
Düğün dernek nihayet bitti. Gelelim meselenin özüne. Bakalım zirvede kim var? Ki kendisi 10.000 liranın sahibi. Bir yarışmacımızla vedalaşacağız. Efendim, düğün dernek iki kişiye, kaygısı düşer deli komşuya. Sevgili izleyiciler, evet, düğün dernek kısmımız galamızın pek tatlı, çok nefis gidiyor. Her şey çok yolunda ama bir deli komşu olarak günün anlam ve ehemmiyetini, ama günün sonunda bir kişi elenecek diye hatırlatmak mecburiyetindeyim. Puan tablosunu göreceğiz. Tablonun sonundaki 3 yarışmacımız eleme potasında olacak. Önce puanlar, sonra kararlar ve günün sonunda jürinin karşısında gitme kalma mücadelesi veren iki yarışmacımız olacak. Önce 10.000 için puanları topluyoruz. Performanslara devam. İkizlerimizi görelim istiyoruz gelinlikler içinde. Aylin Selin en çok podyumda.
La, la, la. Dance me to your beauty with a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Lift me like an olive branch and be my homeward dove, and dance me to the end of love. Yeah, dance me to the end of love.
Oh my God. Oh my God. Oh my.
The club is packed, I got the rap. Ladies are in, yeah, from front to back, and they love my soul I reply. Baby girl, don't you know that I am the fly? Hands in the sky, don't ask Party on down with Big Bow Wow. I got style, got flair, got you right there. I got enough stuff to make you do that there. So come one, come all, just having a ball. Beware of the owner, cause the owner's a dog. I got y'all back off the wall.
Wow, oh my God. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God. Oh my God.
I make you wanna sing?
Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God.
Aa.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Thank you. Thank you. Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendiniz gibi size benzeyen kardeşler bulmuşsunuz. Görsel.
Evet. Çok benziyoruz.
Evet. Nerede evleniyorsunuz?
Şimdi biz İstanbul'dayız.
Aha.
Eşlerimiz Brezilyalı olduğu için onlar bir Türk düğünü istemiyorlar.
Hı hı.
Onlar kendilerince işte böyle R&B yaptıkları bir düğün istiyorlar.
Evet.
İşte ikisi ortaya karışıyor. İki taraf da mutlu oluyor. O şekilde düğünümüz de sonlanıyor.
Kültürler bir potada kaynaşıyor.
Evet. <laughs> Evet.
Gel bakalım. Ay pek tatlı olmuşsunuz.
Gerçekten mi?
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Esin.
Bizim evin mutfağında da aynı perdeden var demek isterdim ama yok.
Olsaydı şuraya yayınlardık.
Ama ne bileyim bir yatak örtüsü, bir
Evet, aynen.
O kadar
kırlent.
Valla benim perdem
ağır ki.
Kesinlikle.
aynısı İzmir'deki, yemin ederim
Değil mi?
Ne?
size.
Ne?
Gerçekten mi?
Benim İzmir'deki perdem onun bir ton koyusu böyle krema kaçıyor. Aynısı, yemin edebilirim.
Ay bizim her şey atlıyor.
Burada yayınlasak mı perdelerden
Demek ki gelinlik mi acaba Öykü Hanım?
Bu kozları kalırsanız hafta başında paylaşırız.
dikiyorlar.
Olur mu?
Tamam, ben bizzat çekeceğim.
Bak çok tatlı tatlı gidiyoruz. Gerek yok.
Tamam.
Selin'in tacını beğendim ama Aylin'inkini birazcık fazla abartı buldum. Ama yine de yakışmış, kötü durmuyor. Güzel gözüküyorsunuz ama tabii Selin'in gelinliğini daha çok beğendim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Niran.
Ben Selin'in gelinliğini çok beğendim. Saçlarını beğenemedim sadece. Gerçekten çok beğendim. Senin gelinliğini pek beğenemedim. Sebebini bilmiyorum. Belki şu kısmını beğenmedim. Belki şu kısmını beğenmedim. Bel kısmını. Tacını çok beğendim. Saçın ve tacın çok güzel gözüküyor. Keşke o saç ve taç sende olsaydı, sen süperdin.
<laughs>
Eksikleriniz var tabii ki. Ama hoş gözüküyorsunuz.
Gelinliğin prensesi olduğu için saçlarıma çok fazla abartılı bir şey yapmak istemedim ben. Bunu tercih ettim. Tabii bozulmuştur şimdi.
Çok bir fark yok ikinizin saç arasında. Birinizin sitah atmışsınız, biriniz açmışsınız. Sen daha hoş gözüküyorsun.
Teşekkürler Niran. Teşekkürler.
Nazlı son yorum.
Ben Selin'i çok beğendim. Prenses gibi duruyor.
Ay teşekkür ederim.
Ama Aylin'in gelinini çok kalabalık buldum. Üstü, altı çok kalabalık duruyor. Ama Selin çok güzel olmuş. Selin'i çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ağlayacağım ama. <laughs> Onu beğeniyorlar.
Kıskanıyor eve gidince.
Evet, sevmem ben böyle.
Ama gelinliği de kıskansın.
Yorum yapmak istemiyorum.
Hazırsınız siz.
Hazırız.
Hazırız.
Buyurun inşallah.
Teşekkürler.
Hadi geç.
Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun.
Sağ olun Öykü Hanım.
Merhaba ikizler.
Merhaba.
Merhaba.
Yine her zamanki gibi çok keyifli bir şovla bizi karşıladınız.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Keyif aldık. Arkadaşlarınız çok havalılardı. Dansları çok güzeldi.
Evet. Buradan çok teşekkür ediyoruz onlara.
Özellikle Leo'ya.
Tebrik ediyoruz. Gelinlikleriniz bana göre size çok yakışmış. Ama bir tık demode geldi bana.
Bilmem.
Yani böyle ne bileyim kabarık, çok işli, yakalar böyle bir tuhaf tuhaf. Senin tacın çok büyük mesela. Çok böyle eski gibi. Ama çok keyifliydi. Güzel bir şov yaptınız. Yine her zaman gibi en emek sarf eden yarışmacılardan ikiniz <laughs> olduğunuz için İyiydi yani.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sevgiler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
İkizler.
Evet.
Merhaba.
Oh my God.
Oh my God.
Oh my God.
<laughs>
Güzeldi.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Espriliydi. Beğendim. Şovunuz güzeldi. Gelinlikleri bence de biraz fazla kabarık. Özellikle Selin, Aylin fazla fazla üstündeki çiçekler çiçekler hem de o taç.
Benimki. Aylin. Özellikle istemiştim çiçekli çiçekli böyle kabarık olsun diye.
Fazla abarttın yani şeydi biraz daha böyle sakin, daha sade daha güzel olurdu düşünüyorum.
Hı hı.
Aylin senindeki daha sakin, daha güzel, üst kısım daha yakışıyor, daha zarif gösteriyor.
Selin. Hı hı.
Etek kısım sade olsaydı daha iyi olurdu. Tamam, fena değil, kötü değil ama şovunu çok beğendim. Şovunuz hakikaten çok güzeldi.
Teşekkürler.
8 veriyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Selin.
Selin benim.
Aylin.
Evet.
Kemal Bey siz
Hala tutturamıyorum.
Kemal Bey ya.
yapmayın.
Daha bebek sarısı olan
Aynen.
Selin.
Selin. Daha küllü, benim daha sevdiğim renk olan Aylin.
Sözünüzü dinleyen.
Özgürlük heykeli gibi kafan.
<laughs>
Bilirsin Amerika'dakini.
Evet.
<laughs> Aynı öyle. Gelinlikleriniz fazla seninki özellikle gerçekten çok abartılı.
Evet.
Evlenirsen bunu giyer misin?
Ya ben abartıyı <laughs> sevdiğim için bilmiyorum, giyebilirim.
Giyme.
Prenses giymek istiyorum evlendiğimde.
Giyme. Bunu giyme evlenirsen.
Bunu giymeyeyim.
Bunu giyme.
Bunu giymeyeyim, tamam.
Yani tabii ki çok tatlıydınız, şovunuz filan. Sevdim ben de 8 veriyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
İkizler, çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Yalnız, Duygu'nun gibi, o makyajla değil tabii, Duygu'nun gibi bir gelinlik yaşınıza bana göre çok daha uygun olabilirdi. Hele sen çok uzun. Tabii kiraladık diyeceksin, oraları kestirmek çok zor diyeceksin.
Evet.
Sen de haklısın. Ama çok uzun ve yürümede zorluk çekiyorsun bana göre.
Çektim.
Gelinliğini yaptırırken bir daha o tam Bir daha.
Bir daha.
<laughs> Oraya çok dikkat etmeniz lazım. Zarifsiniz, ben zaten sizleri çok seviyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Arkadaşlarıma katılıyorum. 8.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkürler.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Saçlarınızı, taçlarınızı, duvaklarınızı beğenmedim.
Aynı anda.
Ama Leo'yu çok beğendim.
Leo'yu ben de çok beğendim.
Ama Leo'ya bayıldım.
Ben de.
Gelsinler.
Çünkü Leo benim arkadaşım.
Öyle mi?
Evet.
Ya.
Çok güzel dans ediyor.
Brezilya'dan arkadaşım benim.
Gerçekten mi?
Aa, ben bugün ne dedim? Roma'ya uğradım, Cina'ya, Sofya'ya, Mina'ya, Paris'e,
Monte Carlo.
Brigitte.
Brigitte'e uğradım, Saint-Tropez'e. Ben geziyorum ya. Hani bütün böyle ünlüler, selebritilerle.
Brezilya'ya da gittin.
Ve Leo'ya Brezilya'ya gittim. Çünkü Leo da çok ünlü bir dansçı.
Evet.
Evet.
Nurella,
Harika bir dansçı.
Efendim canım.
Ben de Brezilya'da gittim ve ne yaptım biliyor musun?
Allah
Rio de Janeiro'dan Delta uçtu.
Vay. Sen tam oraya göresin ama.
Attım.
Rio de Janeiro.
Uçtum Delta.
Allah diye. Ama ben Leo'yu istiyorum.
Biz de. Ben de istiyorum.
Leo! Leo gel! Leo!
Leo.
Leo.
Leo gel Leo. Bir dans et görsünler. Leo Stelio.
Ve Leo.
Ben kimim?
Aşkım.
Benim adım ne?
<laughs> Aşkım diyor Leo. <laughs>
Benim adım ne? Benim name?
What's her name? Do you know her name?
Nome, nome, io nome. Evet.
Aşkım. Aşkım.
O kadar.
Ay Leo benim aşkım.
Ya of.
Oo, kara üzüm habbesi, le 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 canım, esmer. Ay.
Gel Habibim sen de تعال اوني be. تعال حلم كلم. Oo! Ay ne güzel mis gibi kokuyorlar bunlar. Leo ben istiyor. Sen kıskanç.
Kıskanç.
Leo ben istiyor sen dans yap. Haydi, haydi dans. Haydi dans Leo.
Bravo!
Vay.
Bravo!
Bravo!
Bravo! Bravo!
Congratulations.
Thank you.
Bravo!
Thank you.
Leo! Leo bu küpeyi düştü sana veriyorum.
Congratulations.
Ben Brezilya'ya geliyorum, bu küpeyi alıyorum. Bu sende, bu bende.
Aa, çok
Tamam.
Buz gibi kullanabilirsin.
tatlı.
Yılbaşı ağacı.
Tamam. O küpe sende. Mille mille grazie.
Aşkım.
<laughs>
Congratulations.
Thank you, Leo.
Thank you. See you.
Thanks, it was very nice. Yes, I will.
And your name is?
Gustavo.
Gustavo.
Thank you, Gustavo.
Gustavo, thank Gustavo.
Bravo!
See you after 2 weeks.
Leo.
Leo!
Gustavo.
Küpeyi alın ayol çabuk. <laughs>
Gidermiş.
Aa, yok da bulamam da bulamam, yok yok.
Limited edition olunca.
Herhalde yavrum. Evet kızlar. Leo için ve arkadaş için çok teşekkürler. Bana büyük bir sürpriz oldu.
Evet.
Eğlendiyseniz çok.
Çünkü onlar benim çok yakın arkadaşım Stelio'nun
Dansçıları.
Dansçıları.
dansçıları. Sürpriz oldu. Gelinliğinizi yani sizler çıtı pıtı kızlarsınız. Bana göre bu gelinlik size çok büyük kaldı. Ama yine de işte gelinliktir diyorum. Ve sizi tebrik ediyorum ve 7 diyorum.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Bir tek gülüşüne mugo bin şiir yazdım.
Senden her eve lazım herhalde, öyle düşünüyorum.
Bence de ama herkes kaçıyor.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum.
Ah!
Oh be.
Ah be!
<laughs>
Ay iyi ki geldin. Ben meğer ölmüşüm burada.
Efendim sıradaki yarışmacımız kendi deyimiyle değişik. Yıllar yıllar önce evet evlenmiş, Allah bağışlasın bir evlat sahibi olmuş, sonra boşanmış. Az çok hikayesini dinledik hafta içerisinde. Evlilik bu aralar onun canını sıkıyor aslında. Ha hevesli mi? İzdivaç macerasına bakarsak sanki öyle gibi. Şimdi o zaman kurum kurum kurulup geçsin bu podyumdan. Kısmetleri de varsa artık yürüsün sosyal medyadan. Efendim gelin olmuş gidiyor Deniz Saral podyumda.